Söyle.
Seninkiler toplandı burada. Full artı full kadro.
Amanın da aman. Öyle toplaşıp toplaşıp delil mi bulacaklarmış tontonlarım benim? İyi iyi. Böyle hep beraber olsunlar daha iyi. Ama unuttukları bir şey var küçük izci. Çakallar hiçbir zaman avlanmaz. Bir cengaver gibi koşan aslanın avını çalar. Kapış?
Ben ne demek istediğinizi anlamadım ama her türlü okey, doğrudur yani.
Kapa kapa. Kötü Z kuşağının manasız bireyi seni kapa.
Vallahi ben böyle lafı hiç eğip bükmeyi hiç beceremem Sayın Başmüfettiş. O yüzden size neyse her şeyi böyle dosdoğru anlatacağım. Ne Sayın Başsavcım ne de Ilgaz Savcı bu olaya beni hiç dahil etmediler efendim. Hiçbir şeyden benim haberim yok. Canları sağ olsun da. Yani Eren komisere gelince de ne zaman emniyete gelsem yerinde yok. Aynı onların kalemi gibi bir aşağı bir yukarı koşturup duruyor. Yani ne bilgim var ne iznim var. Hiçbir şeyden haberim yok. Ha burada olduklarında da böyle bir araya gelip oturuyorlar fıs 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 konuşuyorlar kendi aralarında.
Tamam, orasını anladık. Sen dosyayla ilgili ne biliyorsan onu anlat. Sadede gel.
Şimdi Sayın Başmüfettişim ne kuyu olayıyla ne de başsavcının nezaretinde olan drone baskınında benim hiçbir şeyden haberim yok. Orada değildim. Yani siz sitem ediyor gibi olmasın efendim de yani bunları da bilmeniz gereken diye yani gerekir diye düşündüm efendim. Benim bu olaylardan gram haberim yok. Hatta maktul Burak'ın yani katil olup olmadığından bile benim hiç böyle bir fikrim yok efendim. Hani Allah esirgesin tabii yani birilerini suçluyor gibi olmasın da yani olmaz da hadi oldu diyelim. Yani bu dosyayla alakalı bir usulsüzlük, bir sıkıntı falan çıkarsa benim bu dosyaya dahilim vallahi 0+0.
Ah, yeter artık Amir, yeter. Tam 22,5 dakikadır anlatıyorsun, bunu aldım. Tamam mı? Bu soruşturmanın başına sen geçiyorsun.
Başüstüne efendim.
Hadi bakalım Candaş, hadi. Saat 9'a kadar vaktim var. Dosyayı hatmet.
Nasıl yani efendim? 9 derken böyle gelecek olan 9 mu? Yoksa yarın akşamki 9 mu? Başüstüne efendim.
Şuraları da bir toparlarsın.
Emir anlaşıldı.